Ya Dursun, içimde bir sıkıntı var. Havalardan mıdır, nedendir bilmiyorum.
Ula canım niye sıkılıyor Niyazi ya? Ben sana komik olay anlatırım, neşeleniyorsun ya.
Ulan komik bir şey olsun da yani böyle bir sıkıntılardan, stresten bir kurtar beni ya.
Ula sağ istersen benim başıma geçmiş bir olay anlatayım mı?
E, anlat.
Ula geçenlere arkadaşlarla gittik maç oynamaya, halı sahaya. Tabi sahaya bir çıktım. Bir çalım, iki çalım, üçüncü çalımı attık, tekmeyi yedik. Ula düştük yere, ayak oldu davul. Akşam geldik eve böyle sakat sakat oturduk. Nenem geldi başım, ooo uşağım ayağına ne oldu filan. Bir yaygara kopar dedim, ne nene ayağım şişti. Dedim uşağım dedi hiç merak etme. Ben içeriden dedi biraz misir unu, biraz hapsikoli, biraz zeytinyağı koruka dedi, bir sararak dedi sabaha kadar hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ben de dedim aç ulan nene. Bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da dedi etmez olur mu ilk dedi uşağım. Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu. Eder hiçbir şey kalmaz dedi bu. <laughs> Sen galiba anlamadın.
Anlamadım.
Bak bir de anlatayım sana.
Anlat, bir daha anlat.
Heh, bak. Şimdi ben gittim top oynamaya maça. Sakatlandım düştüm bir ayak oldu davul. Heh. Geldim eve. Nene dedi bak ayağına ne var? Dedim hacı nene ayağım şişti. O da dedi ki uşağım hiç merak etme. Ben ha içeriden getiririm dedi biraz hapsikoli, biraz misir unu, biraz lahana dedi sararık hiçbir şey kalmaz dedi bu. Ula ben de dedim hala nene bunu daha önce kimseye ettiniz mi? O da bana ne dedi biliyor musun? Ula etmez olur mu ilk dedi. İneklerin ayakları sakatlanıyordu eskiden. Eder hiçbir şey kalmaz dedi bana. <laughs> Ula kafa değil ki ula jeton düşmeye ki. Ula Niyazi. Ula bir dinle beni bir anla boyunda ula. Ula ben gittim maça.
Dinliyorum da. He.
Bir tekme yedim düştüm yere ayak oldu davul. Geldim eve. Ayak şişmiş. Nene dedi bana ayağıma ne var? Dedim ayağım şişti. Ula dedim uşağım ben ha biraz misir ekmeği, biraz hapçık oluyor, biraz misir unu sarayım dedi hiçbir şey kalmaz dedi. Ula dedim nene bunu daha önce kimseye ettiniz dedim ha. O da bana ne dedi biliyor musun? Eskiden ineklerin ayakları sakatlanıyordu, eder uka ceserdi. Yani nene beni sığır yerine koydu, sığır yerine anladın mı? <laughs> Anladım ya, evet anladım ya.
Ee, ulan ben seni anlamadım ulan.
Hey Allah'ım! Ulan anlamazsan niye gülüyorsun iki saat bu?
<laughs> ee, ulan Dursun ben seni anlamadım. Şimdi eşek ruhum ben gülüyorum da.
Ya kafaya yemiş bu adam.
Ula, ha o kanlı bıçaklı olduğum Dursun değil midir? Ya sinir olayım bu adama. Yürü, yürü Karabaş, yürü. Ula Karabaş sakın ısırmayasın ha. Kuduz falan olursun ha.
Ula bu eşekle beraber nereye gidiyorsun?
Ula Dursun bu çöpekti da. <laughs> Bakıyorum eşekle çöpüğü de ayırd edemiyorsun. Ne kadar cahilsin.
Ula sana ne oluyor? Ben zaten sana sormamıştım ki köpeğe sormuştum.
Yürü Karabaş, yürü.
Gel.
Selamun aleyküm doktor bey.
Aleykümselam. Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun oturun. Buyurun, sizi dinleyelim.
Doktor bey utanayım, nasıl anlatayım sana doktor bey?
Beyefendi utanmayın. İnsan hiç doktordan utanır mı? Anlatın derdinizi, dinleyelim.
Doktor bey, bundan altı ay önce evlendim.
Oh ne güzel, Allah mesut etsin.
Bundan iki hafta önce böyle başta donmeler, gözde kararmalar, midede bulantılar, karında da şişman oluyor doktor bey.
Olamaz, olamaz beyefendi. Yani e, olamaz kesinlikle.
Oluyor, oluyor.
Ya tıpta böyle bir şey olamaz.
Ya başlatma tipin öyleydi ha.
Ya olamaz.
Oluyor.
Allah Allah. Demek bu anlattıklarınız öyle.
He.
Başınız döneyim mi?
Yok.
E dönmez tabii. Gözleriniz kararıyor mu?
Yok.
E, mideniz bulanıyor mu?
Yok.
E, senin karnın da şişik değil.
Yok.
E,
Ha, sen yanlış anladın.
ya niye yanlış anladı o?
Ulan bu anlattıklarım bağ olmaya için.
Ya kim oluyor?
Ya altı ay önce evlendim Fadime öyleydi de. O gelemedi, ben onun yerine geldim de.
Ne?
Geldim ablaya oturdum. Ya cebime beş kuruş para yok. Açlıktan da eliyorum. Ya parayı nasıl ödeyeceğim? Ya neyse karnımı bir doyurayım. Sonra bir, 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 bir tabii hallederim onu. Neyse ya.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Ne arzu etmiştiniz?
Ya ne varsa getir.
Nasıl yani?
Ya nasıl olursa olsun fark etmez.
Bütün çeşitlerden getireyim o zaman.
Getir getir. Ne varsa getir ha buraya.
Baş üstüne.
Tamam.
Buyurun efendim. Afiyet olsun. Başka bir isteğimiz var mı?
Sağ ol. Yok yok ben sağ olurum sen.
Garson!
Buyurun beyefendi.
Sana bir şey diyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Yemek yedikten sonra borç yazdıran oluyor mu hiç?
Borç mu?
He, borç, borç.
Hayır beyefendi, bizde her şey peşin para.
Ha, peki yemeği yiyip parasını vermeden gidenlere ne ediyorsunuz?
Vallahi ha böyle kıçının üstüne tekmeyi vurduğumuz zaman doğru kapıya.
O da ben hesabımı vereyim. Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam. Temel gördün mü bak maratonla gene başla ya.
Ya bu adamlar niye koşayı anlamadım gitti.
Ulan nesini anlamıyorsun ya? İlla ki bir tanesi birinci gelsin diye de.
O zaman <laughs> diğerleri niye koşayı?
Ya uşaklar, siz cahil adamlarsınız. Bırakın abi sporu ya. Bırakın bunu konuşma uşaklar ya.
Sanki sen çok şey anlıyorsun da.
Ula bilmiyorum oğlum. Ula bu işi az mı ettim? Ula olimpiyatlara bile atletizm dalında katıldım ula. Ne diyorsunuz siz he?
Ha bu sepet gibi karnınla. Ula iki adımı yürümekten aciz adamsın ya. Ne olimpiyatına kat.
Ula doping ettim de.
İyi de doping yaptığın anlaşılmadı mı?
Ula nasıl anlasın ne ula? Anlaşılmadı tabii.
Nasıl?
Ula, doping yaptım anlaşılmasın diye ula bilerek sonuncu oldum da. Çaktırmayın.
Vay uyanık vay.
Ula.
Ula nasıl becerdin o işi?
Yaparım ben. Uyanım da ula. Siz ne zannediyorsunuz?
Bu Temel gördün mü bak gene benzine zam gelmiş. Sen ne diyorsun bu konuda? Senin araban var.
Ulan benim için bir şey fark etmiyor ki ya. Ben zaten hep yirmi milyon liralık benzin alıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.